Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ve ben arkadaşlar Daryl ve e, Max ikili, ikilisiyle oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ömer var. Ee, arkadaşlar bu videoma video attım bugün bir tane daha beş dakika önce mi ne? Videoya üç like geldi. İki tanesini Ömer attı, bir tane ben attım. üç like gelirse hemen bir tane daha video gelecek dedim. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse hemen bir tane daha video çekeceğim. Bugün hemen. Hemen gelecek. Gittikçe arttıracağım bunu tabii ki de. Mesela beşten yediye sekize yükselteceğim. Çok da abartmayayım. beşten sekize yükselteceğim. Öyle öyle gidecek. Ya da iki mi arttırayım? iki iki arttırıyorum ya. Aynen iki iki arttıracağım. Eğer bu videoya beş like gelirse arkadaşlar devamı gelecek. Ömer dön dön dön. Ömer'le birlikte dönelim dönelim. Şimdi Ömer. Anam. Abi bu videoya beş like gelirse bugünkü hemen bir tane daha video gelecek. Bugün ama.
Kaan bırak, boynun ağrıyacak Kaan.
Şöyle gidelim. Şunu alayım abi. Aldım. Şöyle gideyim. Abi canım azaldı lan. Kaç, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan, öl lan. Güzel de benim. Ömer de öldü ya. Ben şöyle kaçayım abi. Abi öldürmeyin beni. Öl lan, öl. Lan boğu var orada. Aha. Benim maçı salayım mı yoksa ya da salmayayım. Al lan dur. Alın işte bu. Hadi. Hadi. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Evet girdik. Girelim. Girelim. Bu videoyu on dakika yapmayayım ya. Az sürsün. on beş dakika falan yapalım. Bu maç son olsun ya. Bu sıra bugün bir tane video attım yani, yetmez mi yani? Az sürsün. Az sürse bir şey olmaz zaten. Şöyle şu şunu alalım. Biraz. Aşağı şunu. Ara sıra hani YouTuber'lar editliyor ya. Ben de onun gibi durdurup falan şey yapıp böyle deniyorum ya. Nasıl olacak? Videoyu yüzden beş dakika yapacağım arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecek. Bu maç son olsun. İki maç olsun. Bence güzel oldu bu iki maç. Ne güzel. İşte hem az değil çok değil. Az da değil çok da değil.
Yürü git Poco, bas git bas git bas ulti ulti bas. Ne yalnız sesimle gelme, bas ulti bas bas bas. Bas ulti ulti bas. Oğlum çok yavaşım zaten, bas ultiyi. Hadi lan bas sana ultiyi. Hadi Ömer. Ömer valla gerçekten de senin ismin M A L Ömer olmalıymış. Bir, bir önceki videoda dediğim gibi. Bak Ömer anca bastın ultiye. Orada biri yok mu? Adamsın. Arkadaşlar. Ka- Anam lan yanlışlıkla ultiyi oraya attım. Çok kötü çok kötü çok kötü. Burst, burst. Aha bir takım gitti. Anca bir takım gitti söyleyeyim yani anca. Bir takım anca gitti. Aha bir, ta bir kişi daha. Hiç takım gitmedi, öldü. Anam ultim de olacak. Lan. Anam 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 sıkma lan. Abi. Çok sıkıntı olacak. Anam gitmeyin. Gitmeyin. Bas ultiyi. Ultiyi yanlış bastın. Aa öldü. Öldü Ömer. Ömer öldü. Yandık. Ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Gidin. Git. Oh. Oh lan. Çok kötü yırtacağız galiba. Kapışın oğlum. Kapışın. Aferin oğluma. Aferin küçük kuşuma. Beleş kazanırlar böyle işte. İşte böyle beleş kazanırlar. İşte böyle beleş kazanırız. Ha, beş dakika sürsün bu video. Ben bugün attım bir video. Oo güzel oldu. beş dakika sürsün bu video. Zaten attım bir video. Hadi arkadaşlar o zaman. Bye.